Sınavlar yaklaşıyor, hadi sen de durma. Sana ders bolca, ders izleyin nokta com'da.
Bu da sana ders olsun.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Ders izleyine hoş geldiniz. Bugün ikinci dereceden eşitsizliklerde geliştirici test altıyı çözeceğiz. Birinci soruyla başlıyoruz. Birinci sorumuz şu şekilde arkadaşlar. Mutlak değer içerisinde x eksi iki artı üç bölü x küçük eşit sıfır. Eşitsizliğin en geniş çözüm aralığı aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi arkadaşlar hem payı hem de paydayı sıfıra eşitlersek kökleri bulmak için mutlak değer x eksi iki artı üç eşittir sıfır. Bir de paydayı sıfıra eşitleyeceğiz. X eşittir sıfır. Zaten paydanın direkt kökü sıfıra eşit. Şimdi mutlak değeri yalnız bırakırsak x eksi ikinin mutlak değeri eşittir eksi üç. Mutlak değerin sonucu negatif olamayacağından buradan çözüm kümesi boş kümedir. Yani kökümüz yoktur. O zaman biz sadece tabloya sıfırı yerleştireceğiz. Eksi sonsuzla artı sonsuz arasında bir tane kökümüz var. O da sıfır. O da eşitlik var ama paydayı sıfır yaptığından dolayı bunu da çözüm kümesine katmayacağız. İşaret olarak başlarsak dikkat edin arkadaşlar, sıfırdan büyük sayılar için işaret kontrolü yapıyoruz. Burası sonuçta mutlak değerli ifadenin işaretleri artıdır. Üst, e, alt tarafta artı olacağından dolayı artının artıya bölümünden artı ile başlayacağız. Kök gördük, işaret değişti, eksi olacak. Sıfıra eşit ve sıfırdan küçük olan yerleri istediği için denklemin çözüm kümesi arkadaşlar sadece eksi sonsuzla sıfır arasındaki sayılar olacaktır. Doğru seçeneğimiz o yüzden Adana. İkinci sorumuz da şu şekilde. X kare eksi x küçüktür on iki eşitsizliğini sağlayan kaç tane x doğal sayısı vardır? Evet, on ikiyi bu tarafa atıp çarpanlarına ayırırsak burası x kare eksi x eksi on iki küçüktür sıfır. Çarpanlarını ayırıyorum. X'e x, eksi dörde artı üç. Buradan köklerimiz dört ve eksi üç gelecek. Tablo yaparsak eksi sonsuzla artı sonsuz arasına iki tane kök yerleştireceğim. Birisi eksi üç, birisi de artı dört. Bunlar eşitsizlikte eşitlik olmadığından çözüm kümesine dahil olmayacak kökler. İşaret olarak x karenin önündeki işaret artı olduğundan artı ile başladık. Eksi artı. Sıfırdan küçük olan yerleri alacağız. Sıfırdan küçük olan yerler işaret olarak eksi olduğundan çözüm kümemiz arkadaşlar eksi üç ile dört arasındaki sayılar olacaktır. Bu aralıktaki doğal sayıları istiyor arkadaşlar. O zaman sıfır, bir, iki ve üç, yani toplamda dört adet.
Üçüncü sorumuz da şu şekilde. Mutlak değer x eksi üç bölü x kare eksi üç x eksi dört büyük eşit sıfır. Eşitsizliğini sağlayan en büyük negatif x tam sayısı ile en küçük pozitif x tam sayısının çarpımı kaça eşittir? Şimdi payı sıfıra eşitlersek mutlak değer x eksi üçü sıfıra eşitledim. Burayı sıfır yapan x değeri üç. Aynı zamanda bu çift katlı köktür arkadaşlar. Çift katlı. Aşağıya geçersek x kare eksi üç x eksi dört eşittir sıfır dedik. X'e x, burası eksi dörde artı bir. Köklerimiz dört ve eksi bir olarak bulunur. Bunlar tek katlı kök. Şimdi tablo yaparsak üç tane kökümüz var. Bunları küçükten büyüğe yerleştireceğiz. En küçük kökümüz eksi bir, sonra üç, sonra da dört. Aynı zamanda üç çift katlı kök çift çizgiyle göstereceğiz. Eksi bir tek katlı, dört tek katlı kökler. Eşitsizlikte eşitlik var. Sadece payı sıfır yapan değeri çözüm kümesine dahil edeceğiz. O yüzden üç dahil olacaktır. Şunların içi boş arkadaşlar. İşaret olarak mutlak değerin işareti artı, x karenin önündeki işareti artı olduğundan artı ile başlayacağız. Eksi çift katlı kökte işaret değişmez. Eksi artı şeklinde devam ettik. Sıfırdan büyük yerleri istediği için o zaman şu eksi sonsuzla eksi bir, aynı zamanda dört ile sonsuz, bir de üçü unutmuyoruz arkadaşlar. Bu eşitsizliği sağlayan en büyük negatif x tam sayısı eksi birden küçük olacak. O zaman eksi ikiyi almak zorundayım. Ve en küçük pozitif tam sayı dediğine göre eşitlikten dolayı üç alacağım. Bunların çarpımı kaçtır diye sormuş arkadaşlar. Şu aradaki işareti çarpı yapalım. Çarpımın sonucu da eksi altı olarak bulunur. Doğru cevabımız Ceyhan. Bir başka sorumuz da şu şekilde. X kare eksi bir bölü x eksi üç çarpı bir eksi x büyüktür sıfır. Eşitsizliğini sağlayan kaç farklı x tam sayısı vardır? Payı sıfır eşitlersek x kare eksi bir eşittir sıfır, x kare eşittir bir. Buradan x değeri bir ve eksi bir bulunur. Paydayı sıfır eşitlersek her bir çarpanı x eksi üç eşittir sıfır, x buradan üç. bir eksi x'i sıfır eşitledim, x değeri de buradan bir. Birler birleşti arkadaşlar. Bu çift katlı kök olacaktır. Şimdi bunu tabloya yerleştireceğiz. Bir tane kökümüz ortak çıktı ve bunları birleştirdik. Çift katlı kök yaptık. Köklerimiz en küçük eksi bir, sonrasında bir ve üç. bir aynı zamanda çift katlı kök. O zaman çift çizgi yapacağız.
Eksi bir ve üç tek katlı kökler. Eşitsizlikte eşitlik olmadığından kökleri çözüm kümesine dahil etmeyeceğim. Üst tarafın işareti artı, alt tarafın işaretleri birisi artı, birisi eksi olduğundan çarpımın ve bölümün sonucu negatif, yani eksiyle başlayacağız. Artı çift katlı kök artı tek katlı kök eksi. Sıfırdan büyük olan yerler çözüm kümemiz o zaman şuradaki ve şuradaki aralık olacak. Kaç farklı x tam sayısı vardır diyor. Eksi bir ile bir arasında dahil olmadığından sadece sıfır vardır bu aralıkta. bir ile üç arasında da sadece iki alacağız. O zaman toplamda iki tane doğru seçeneğimiz Denizli. Bir başka sorumuz da şu şekilde. X bölü x artı bir küçük eşit x artı bir bölü x eşitsizliğinin çözüm kümesi nedir? Ben bu ifadeyi bu tarafa atarsam burası x bölü x artı bir eksi burası da x artı bir bölü x olacak. Küçük eşit sıfır. Payda eşitlersek burada bunu x ile genişleteceğim. Bunu da x artı bir ile genişleteceğim. Düzenlersem bir kere ortak paydamız x çarpı x artı bire eşit. Üst taraf x eksi çarparsak burası x kare eksi parantez açtım. X artı bir ile x artı birin çarpımı x kare artı iki x artı bir olur. Tam kare açılımı yapabilirsiniz. Küçük eşit sıfır. Şimdi eksiyi içeriye dağıtırsak burada arkadaşlar ve düzenlersek burası x kareler birbirini götürecek. Eksi iki x eksi bir pay kısmında olacak. Payda kısmında x çarpı x artı bir küçük eşit sıfır. Payı sıfıra eşitlersek eksi iki x eksi bir eşittir sıfır. Eksi bir eşittir iki x. X de buradan eksi bir bölü iki. Paydayı sıfıra eşitlersek x eşittir sıfır ve x eşittir eksi bir. Toplamda üç tane kökümüz var. Bunları tablo yapacağız. En küçük kökümüz arkadaşlar, dikkat ederseniz toplamda üç taneydi. En küçük kök eksi bir, sonra eksi bir bölü iki, sonra da sıfır. Hepsi tek katlı kök. Eşitsizlikte eşitlik var. Sadece payı sıfır yapan değeri çözüm kümesine dahil edeceğim. Eksi bir bölü iki çözüm kümesine dahil olacak. Eksi birin ve sıfırın içi boş. İşaret olarak arkadaşlar payın işareti eksi, paydanın işareti artı olacaktır. O zaman bölümün işareti eksi gelecek. Eksi, artı, eksi, artı şeklinde işaretleyeceğiz. Sıfırdan küçük olan yerler yani şuradaki değerler olacaktır. Bu da çözüm kümesi arkadaşlar. Şöyle yazalım. Eksi bir dahil değil. Eksi bir bölü iki dahil.
Birleşim sıfır dahil değil, sıfırdan artı sonsuza. O zaman doğru seçeneğimiz arkadaşlar Denizli seçeneği olur. Son sorumuz arkadaşlar bir eksi x çarpı x eksi beş bölü x kare eksi dört x artı dört büyük eşit sıfır. Eşitsizliğini sağlayan x tam sayının toplamı kaçtır? Payı sıfıra eşitlersek ve her bir çarpanı sıfıra eşitlersek bir eksi x eşittir sıfır. Buradan x yerimiz bir. X eksi beşi sıfıra eşitlersek x eşittir beş olacak. Bir de x kare eksi dört x artı dördü sıfıra eşitlersek buradan çarpanlarını ayırırsak eksi ikiye eksi iki, kökümüz iki, iki, yani iki tane kök çıktı aynı kökten, bu çift katlı köktür. Çift katlı kök. Tablomuza yerleştirirsek üç tane kökümüz var. En küçük kökümüz arkadaşlar dikkat ederseniz bir, sonrasında iki ve beş. Aynı zamanda eşitsizlikte eşitlik var. Payı sıfır yapan değerleri çözüm kümesine dahil edeceğiz. bir ve beş dahil olacak. biri dahil ettim. beşi dahil ettim. ikiyi dahil etmeyeceğim. Aynı zamanda çift katlı kök olduğundan çift çizgi kullandık ve içerisi boş. İşarete bakarsak işaretimiz normalde buranın işareti eksi, buranın işareti artı, buranın işareti artı. Düzenlersek eksiyle başlayacağız. Eksi artı, çift katlı kök işaret değişmeyecek, artı eksi. Sıfır eşit ve sıfırdan büyük yerler yani pozitif işaretli yerler olacak. Şurası ve şurası. X tam sayıların toplamı bu aralıktaki tam sayılar bir eşitlik olduğundan dolayı alacağım. Artı başka bir değerimiz yok arkadaşlar. ikinin içerisinde dolu olmadığından almayacağız. üç alacağız, dört alacağız ve dahillikten dolayı beş aldım. Toplarsam burası dokuz, on, on üç olacak. Yani aradığımız doğru seçenek Ceyhan seçeneği. Evet arkadaşlar, videomuzun da sonuna geldik. Bu videomuzda eşitsizliklerde arkadaşlar dikkat ettiğimiz noktalar, çift katlı kök var mı? Tek katlı köklerde dikkat ediyoruz. Aynı zamanda payı sıfır yapan değerleri çözüm kümesine dahil etmiyoruz arkadaşlar. İşaret belirlemede dikkatli olmamız gerekir. Ve çözüm kümesinde aralıktaki tam sayılarımızı soruyor. Aralıkta kaç tane tam sayı olduğunu soruyor. Bunları da dikkatlice okursak kaçıracağımız bir soru olmaz. Evet, bir sonraki videoda yine devam ediyoruz eşitsizliklere. O zamana kadar kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.